Herkese selamlar arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte sevgili dostlar Outlast Mobile speedrun yapacağız. Evet, ilk kez bunu bugün deneyeceğim. Çok özel bir video olacak, çok bombastik bir video olacak arkadaşlar. Ulan bir bu eksikti diyebilirsiniz. Evet, bir bu eksikti abi. Bu da başımıza bela <laughs> oldu şimdiden. Haberiniz olsun. İki hafta önce bu oyunla ilgili video çekmiştim. Mobile'a bu sefer speedrun yapacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Sizlerden en az üç bin like bekliyorum arkadaşlar bu serinin devamı için. Haberiniz olsun. Aşağıda yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Abone olmalısınız. Abone olup çan işaretine basıp tümüne basarsınız. Bütün bu videolardan haberdar olabilirsiniz. O zaman baştan sona kadar pür dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. Bakalım nasıl oynayacağız, kaç dakikada bitireceğiz. Evet. Öncelikle bu arada emülatörle oynuyorum. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Basıyorum ve başlatıyorum play'e. Bakalım başımıza gelecek. Bu arada oyunda hala optimizasyon sorunları var. Takılmalar falan. E, takılmalar e, benim ölümüme sebep olabilir. Baştan söyleyeyim bu arada. Çünkü böyle bir sıkıntı var yani. Animasyonlar kesiliyor takılınca. Ölürsem de devam ederiz e, kaldığımız yerden. En azından ilk denemede güzel bir skor yaparız. Ve başlıyoruz. üç, iki, bir ve başladık abi. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet, hala takılmalar mevcut abi oyunda maalesef. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Oyun içinde ama düzeliyor bir yerden sonra diye tahmin ediyorum. Şimdi bu kapıdan değil. Şöyle açıyorum. Böyle sağdan gidiyorum. Tamam mı? Gittiğim zaman bak yine animasyonlar kırılıyor. Şöyle gidiyorum abi. Buraya giriyorum. Geri dönüyorum. Çünkü burada Chris Walker Reis geliyor. Burada ölmeniz lazım. Yoksa e, şey oluyor. Devam edemiyorsunuz. Evet. Kendimizi öldürüyoruz. Kendimizi öldürüyoruz. kırk iki saniye oldu şu an sevgili arkadaşlar. Valla benim ilk videomda buraya iki dakikada üç dakikada gelmiştim ama zaten yani oyunu tanımaya çalışıyordum. Olay buydu. Bakalım kaç dakikada bitireceğiz merak ediyorum. Burada ellere bak, çarpık çarpık. Ayağa kalkıyor falan. E tabi mobile oyun için arkadaşlar. Burada kamera almayacağım. E, çünkü oyunda kamera çok işe yaramıyor açıkçası. Çok karanlık mekanlar yok yani. E, şimdi gidelim. Dediğim gibi ölürsem arkadaşlar e, speedrun devam edecek. Çünkü e, kendimi alıştırmaya başlayacağım bu oyunda. Evet, karşıdan bir düşman geliyor. Hemen buradan gireceğim. Buradan anahtarı alacağım hızlı bir şekilde. Anahtar aldık. O kadar zor ki kontroller. Buradan dodge atmam lazım. Aynen. Güzel. Güzel. İyiydi. İyiydi. Lan. Oğlum. <laughs> Yapma şunu. Ana oyunda da vardı ya bu abi. Aynısını koymuşlar ya. Ulan. Yine gerdi beni. Anahtarımızı alıyoruz. Kafamızı görüyoruz.
Evet abi. Anahtarımızı aldıktan sonra buradan aşağı ineceğiz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burada trigger var. Hemen hızlıca buna basıyorum. Trigger gelmeden hemen şuradan koşuyorum. Sevgili arkadaşlar. Trigger gelmeden diyorum ama trigger geliyor bu arada. Lan burası kapalı mıydı? Allah kahretsin ya. Nasıl unuttun Tayfun bunu ya? Şimdi buradan zıplıyorum. Hızımı kazanıyorum. Hızımı kazandıktan sonra buradan sağa döneceğim. Burada bir anahtar olması lazım. S C P alıyorum. Hadi. Hadi. Tamam. S C P aldık. Burada bir e, trigger gelecek mi? Trigger gelmedi. Şuradan karşı kapıya gidiyorum. Geriyor oyun beni ya. Mobile'da bile geriliyorum abi. Yani mobile'da bile geriliyorum arkadaşlar. Şu anahtarı alacağım. Güzel. Anahtarı da hızlı bir şekilde aldım. Evet. Ben oyunu ilk oynadığım zaman buradaki anahtarı unutmuştum. Oo geldi. Geldi. Trigger geldi. Hemen S C P kartı. Tamam. Aç. Woohoo. Güzel. Zıpla. Şu an şu an trigger arkada. Şu an trigger arkada arkadaşlar. Çabuk. Çok gerilimli. Çok gerilimli. Hala mı arkamda? Oha. Al bunu. Hala mı arkamda ya? Ha. Lan şurada şurada solda bak takılmış. Oy son anda ya. Bizi bulmaya çalışıyor. Tamam hallettim. <laughs> Vallahi hallettim abi. Harbi hallettim yani şu an. Evet güzel. üç dakika otuz üç saniye arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi oradaki anahtarı aldım. Buradan yukarı çıkıyorum. Buradan yukarı çıkacağım. Şöyle zıplayabilir miyim? Ha, okey zıplayabilirmişiz. Tamam. Şuradaki kapıdan gideceğim. Şimdi bakın burada geri döndük arkadaşlar. Bu anahtar asansör anahtarıymış. Biz oyunu ilk oynarken e, takıldık ya. Nereden gideceğiz, her yer kapalı diye. Meğersem o anahtar buraya açıyormuş abi. Buradan aşağı inmemiz yarıyormuş yani. Şöyle gösterelim. Buymuş. dört dakika oldu. dört dakikada şu an arkadaşlar asansör kısmındayım. Bakalım ne zaman bitecek. Arkada mı? Yo. Lan bildiğin şey gibi. Oyunun laboratuvar <laughs> kısmı gibi olmuş. Koş hadi. Oo Chris, Chris Walker geliyor. Of. Dodge atabilir miyim? Hadi bakalım. Hadi be. Havadan vurdu şerefsiz. Şero havadan vurdu Şero. Koş. Geliyor mu? Babanız geliyor. <laughs> Şimdi burada uzun bir yol var arkadaşlar. O yolun, yolun sonunda bir anahtar var. Sonra çıkış kapısına doğru gideceğiz. beş dakika oldu bile.
Şurası değil değil mi? Burası değil. Geliyor mu hala? Lan çabuk dön dön dön, ne yapıyorsun? Abi oyun, bir dakika bir dakika. Emülatör kafayı yedi. Emülatör kafayı yedi ya. Abi emülatörde sanal bir şekilde oynadığınız zaman bir de gerçekten e, geç reaksiyon veriyor. Beni deli ediyor yani. Koş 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 çabuk. Soldan gideceğim, tamam. Güzel güzel, çok iyiyiz be. Tamam, burada da değil. Ani dönüşlerde sorun yaratıyor. Çıkış kapısı şurası sanırım ya. Burası mıydı? Hayır hayır. Burası değildi. İşte burada. Anahtarımız burada. Şimdi geri dönüp Chris Walker'la tanışacağız tekrar. Aynı anahtardan bir tane daha var. Okey. Şöyle biraz daha hızlı hareket edelim. Tamam. Çıkış anahtarını aldım. Şu an beş dakika kırk dört saniye arkadaşlar. beş dakika kırk dört saniye. Güzeliz, harikayız. Bakalım Chris Walker karşımıza çıkacak mı burada? Umarım çıkmaz. Bence çıkacak abi. Sağa döneceğim buradan. Aa yok Chris Walker. Aa ileride. Kamil. Ve çıkış kapısına doğru ilerliyorum arkadaşlar. Oyunun sonu burası. Ve süreyi durdurduk. Evet, altı dakika on saniyede, altı dakika dokuz saniye diyelim biz ona. Arkadaşlar speedrun son buluyor. Gördüğünüz gibi Outlast Mobile'ın demosunu arkadaşlar, yani demo build, yani demo sürümüne speedrun yaptık ve altı dakika on saniyede bitirdik. İlk kez yaptım arkadaşlar. Bakın bunu unutmayın. İlk kez denedim sizlerle birlikte. altı dakika on saniye bence gayet güzeldi sevgili güzel insanlar. Evet, gördüğünüz gibi umarım beğenmişsinizdir. Sizlerden dediğim gibi en az üç bin like bekliyorum. Bu tarz videonun devamını istiyorsunuz arkadaşlar. Bu arada Instagram hesabım tayfun erkan kırk yedi. Beni Instagram hesabımdan takip edip bana bol bol soru sorabilirsiniz. Oradan da elimden gelince dönmeye çalışıyorum. Takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize lütfen ama lütfen çok iyi bakın. Bunun sözünü bana verin, tamam mı? <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Lütfen dikkatli olun. Hoşçakalın.